Selamünaleyküm.
Aleykümselam abim benim.
Ne yapıyorsun baba?
Allah razı olsun, ne yapalım abi? İş güç işte, mücadele ediyoruz bir şekilde yani. Ama gel gelelim abi, bu Türkiye'nin halini hiç iyi görmüyorum yani abi.
Neden dayı?
Şu Gaziosmanpaşa'nın haline bak. Seçim geçti seçim abi, her yer bomboş. Dükkanlar, bakkallar, çakkallar, sigara alacağım hepsi kapalı kardeşim. Bu nasıl bir iş ya? Al adamı görüyorsun, rezilliğe bak.
Evet.
Adamın altında pantolon yok ya.
Neden yok efendim?
Neden bu Gaziosmanpaşa Belediye Başkanı'nın yüzünden abi?
Neden?
Sigaraya para veriyorlar. Ama kalkıp da bu lokma adamın üstüne giyindirmiyorlar baba. Bu nasıl bir iş?
Yardım etmiyorlar mı?
Yardım etmiyor baba kimse ya. Bu nasıl bir saçmalık ya?
E nasıl olacak bu işler?
Vallahi hiç bilmiyorum abi. Türkiye'nin hali şu anda çok vasat.
Diyorsun.
Çok kötü.
Size belediye yardım etmiyor mu?
Belediye bana nasıl yardım etsin abi? Nasıl etsin?
Ters musun reis sen?
Ben çok ters oyum. Cebimde 1 milyon para yok ya. 1 milyon para ya.
Evde zeytin var mı?
Evde ne zeytin var ne baklava, hiçbir şey yok evde. Neden?
Neden yok?
Neden yok onu da söyleyeyim.
Çalışıyor muyuz?
1988 doğumluyum. İsmim Ekrem. Doğum tarihim gerek yok. Memleketim Kırklareli Baba Eski Düğüncülü Köyü. Gel gelelim Sarıgöl camiasında yetiştim. Ama gel gelelim İstanbul kentsel dönüşüm girdiği için ne Sarıgöl kaldı, ne Gaziosmanpaşa kaldı, ne de Taşlı Tarla kaldı abi.
Diyorsun.
Ben çok üzülüyorum abi.
Neden?
Ağlıyorum 24 saat ya.
24 saat ağlıyor.
24 saat ağlıyorum kardeşim. Bu nasıl bir saçmalık ya? Bu nedir? Anlatın bana derdinizi, biraz derdinize derman olayım ya.
Sen psikopat Emrah'ın arkadaşı mısın?
Ben hem de davulcunun 10 numara bir kadim bir dostuyum. O gün onun orada röportajını gördüm.
He.
Çok imrendim. Suriye'den girdi. IŞİD'den çıktı. Bu nedir ya?
Sonra?
Adam diyor ki her zaman her zaman davul çala çala şimdi diyor kavuna döndüm diyor ya. Adam kavun satıyor. Yakışıyor mu kavun satmak ona ya? Allah Allah. Böyle bir sistem yok abi.
Nasıl bir sistem istiyorsunuz?
Nasıl bir sistem istiyorum biliyor musun? Dört dörtlük.
Nasıl yani?
Belediye gelecek abi, zamanında kömürünü yardımını edecek. Varsa bir lokma ekmek seninle paylaşacak. Anladın mı Apo abi? Yani ben bunu istiyorum. Ben bundan başka hiçbir şey istemiyorum baba. Benim bu kalbim.
Reis bugün seçim günü.
Buyur efendim. Evet.
Ne yaptın bugün?
Bugün ne anlatayım? Samimi söylüyorum. Normalde içimden kalbimden geçen CHP baba. Ben CHP'ciyim abi. Bana kim ne derse desin.
Neden CHP'yiz? Neden?
Neden mi diyeceğim? Kemal Kılıçdaroğlu çıkıyor konuşmaya abi.
He?
Bir canlı yayında adam konuşuyor. Ben diyor eğer diyor bu iş hani diyor Türkiye'yi diyor kaldırmazsam diyor o sandalyeyi bırakacağım diyor. Abicim normal şeyler değil bunlar ya. Ahmet çıkıyor yalan atıyor. Mehmet çıkıyor falan diyor. Hüseyin çıkıyor bilmem bunu yapacağım diyor. Ben CHP'ciyim kardeşim.
Neden CHP'ciyiz?
CHP'ciyim abi. Adam çünkü ekmeği de veriyor. Affedersin.
Ekmek verdi mi sana hiç?
Buğdayı da veriyor. Yardım ediyor bana abi.
Verdi mi?
Derneğine gidiyorum adam bana olmayacak. Sırf deminde bana çay ısmarlıyor abi adam ya.
Bir çay mı ısmarlıyor yoksa biraz koltuk çıkıyor mu?
Koltuk çıkmıyor açıkçası yani, ne anlatayım.
Çaya tam olduk
Çaya çok tav oldum. Niye? Çünkü çayın ağzında damağımda tadı kalıyor kardeşim.
diyorsun.
Böyle ya, adamların alttaki arabalara bak abi. Benim cebimde 1 milyon yok ya.
Ben de İstanbul'da yaşıyorum. Ben de Gaziosmanpaşa'da yaşıyorum.
CHP'nin geçmişi çok kötü.
Tamam.
Camileri ağır yaptı biliyorsun.
Tamam.
Çarşaf açılımı yaptılar.
Tamam doğru.
Çarşaflı bacımıza rozet taktılar. Ondan sonra 2 gün sonra çarşafı yırttılar. Sen ne diyorsun bu konu hakkında?
Abi tek bir şey söyleyeceğim. O yapmış olduğu sistemler, çıkarmış olduğu faktörler beni ilgilendirmiyor.
Ama biliyorsun İslam'a saldırıyor.
Estağfurullah.
Şimdi aday adayı dedi ki
Estağfurullah ellezi el kerim la ilahe illallah Muhammed Resulullah.
aday adayı dedi ki biz başa gelirsek İmam Hatipleri kapatacağız dedi. Sen şimdi ona versen mesul olmaz mısın ahirette? Soruyorum.
Şöyle bir şey söyleyeyim abi. Evet. Tövbe aşağı Allah'a bir konuşmayayım. Bilmediğim konuda da ya hani yorum yapmak istemiyorum açıkçası. Sana bu konuda hak veriyorum. Şu şekilde veriyorum. Şimdi ne MHP ne AKP
Biz aç kalalım reis bak. Aç kalalım bak, aç kalalım, ölelim ama dinimizi hiçbir şekilde kimseye teslim etmeyelim.
kesinlikle ve kesinlikle. Estağfurullah abi.
Camilerimiz ağır olmasın. Biz dinimizi rahat yaşayalım.
DAEŞ'i niye bitirmiyorlar abi?
Bitecek Allah'ın izniyle. Ülkemizde PKK sorunu var.
Abi
PKK bitmeden DAEŞ nasıl bitecek?
özür dilerim abi, özür dilerim. Doğru diyor. Doğru diyor. PKK gerilla demek istiyor yani. Bak bunu herkes seyredecek. Ona göre yorum yapacak. Bak size söylüyorum. Neden diyeceksiniz? Önce dediği gibi PKK bitecek. Sonra DH bitecek.
Ondan sonra DAEŞ.
Sonra işte kardeşlik başlayacak.
Falan filan. Yani kardeşlik başlayacak.
Bu böyle.
Evet doğru söylüyorsun.
Ben de insanım abi. Ben de insanım.
Neden cebinde para yok?
Adam neden mi para yok?
Beyefendi sordu.
İşsizlik abi. Suriyeliler geldi. Pakistanlılar geldi. Hemen çalışmazsam adam değilim. Nerede baba? Çalışayım abi. Çalışayım abi.
Siz niye iş verdiniz efendim ona?
Vallahi
Gelin böyle buyurun.
İş bulamıyorum. Yok iş bulamıyorum diyor ya.
Evet.
İş bulamıyorum dedi.
yeni nişanlım beyefendi.
Nasıl iş bulamıyorsun? Bu iş bulsa da çalışmaz.
Yeni nişanlı.
Ben bunları hepsini tanıyorum.
Yeni nişanlı.
Allah Allah.
Tabii hepsini.
Çalışmaz mısın?
Sayın babamı ben çok iyi tanıyorum. Ellerinden öpüyorum. Benim her zaman babam.
Siz ama iş verdi size bakın. Gelin dedi, çalışın dedi.
Çalışmaz. Gel çalışacaksın benim yanımda.
Bak beyefendi size iş veriyor.
Baba Allah senden binlerce razı olsun. Allah gönlüne göre versin. Kurban olayım Allah senden. Tekrardan binlerce razı olsun. Senin gibi babam şu anda benim babam yaşımdasın. Saygım sonsuz. Şimdi bu adam ben ayıkmadım bu adam. Şeylerden değil mi bu?
<laughs> Kansız.
Neydi bu çakal? Neydi?
Kansız.
Kanslardan değil mi abi? Oranın sahibi abi.
Bak iş verdi sana. Abimiz iş verdi sana.
Orada çalışılır aslında. Güzel iş orası.
He. Reis. Şimdi bu videoya başlık atacağım. Psikopat Emrah'ın psikopat arkadaşı mı?
Psikopat Emrah'ın delikanlı asi çocuğu diye yaz.
He? Psikopat.
Abi böyle olmaz ki.
Nasıl olur?
Psikopat Emrah'ın efendi kardeşi. Beni çok seviyor çünkü o. Ben onu çıkarım filmini.
Efendi mi psikopat mı?
Psikopat yazma abi, daha yeni nişanlıyız patates.
İyi hadi görüşürüz. <laughs> Tamam.
<laughs> Seviyorum seni abi.
Eyvallah. Ne yazayım şimdi?
Her zaman.
Psikopat Emrah'ın
Öyle değildir o Emrah'dır. Psikopat Emrah'ın Sarıgöllü Veliahtı yaz.
veliahtı.
Veliahtı.
Yeni veliaht.
Yeni veliaht.
Tamam.
Bu konuda Allah razı olsun senden.
Tamam.
Beni dinlediğin için çok teşekkür ediyorum.
Orada da psikopat oluyorsun reis. <laughs> Yeni psikopat doğuyor. <laughs> Tamam hadi Allah'a emanet.